Ulan Gül'ü arıyor. Şimdi ben ne diyeceğim Gül'e ha? Suzi ömür boyu hapislere düştü mü diyeceğim ya, kız ölür ya.
Bir dur. Tamam, sen bu görüntüleri nereden bulmuştun?
Uzun hikaye. Zaten bir tane kopyası vardı. Gerisini silip atmışlardır ya. Gitti flash disk.
Şöyle yapıyoruz. Sen Suzi ile Gülizar'ın yanına gidiyorsun. Görüntüleri de bulamadığımızı sakın ama sakın söylemiyorsun. Tamam mı? Telaşlandırma onları da. Artık kimin aldığını bildiğimize göre ben de bu herifin peşine düşüyorum. Tamam?
Ya nasıl bulacağız peki herifi biz?
Ne bileyim, yok mu bir tanıdığı arkadaşı ulaşabileceğim biri?
Mimi var. Mimi var ya, Mimi. Ben Mimi'nin telefonunu bulayım.
Ha iyi tamam. Her neyse arıyorsun işte onu.
Tamam.
Ee, yerini buluyorsun, ben gidip görüntüleri buluyorum. Suzan Hanım'ı bu işten kurtarıyoruz. Tamam?
Tamam, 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 tamam.
Sakin ol ama, tamam.
Tamam.
Kimdi o manyak gibi bağıran? Fettah'ın sesi mi o?
Ee, odasına biri mi girmiş ne? Ee, böyle yerlerde çok normal tabii.
Gitse miydik babaannemle acaba ya? Yani en azından bir yolunu bulana kadar kalırdık işte o Gülizar'da. Bakmayın öyle, o aylarca kaldı bize bedavadan. Bütün belalısıyla, kuyruklarıyla.
Ay sıcaktır da şimdi orası. Çok üşüdüm Tuğrul, çok.
Vallahi yat uzan diyeceğim şöyle de fareler yemesin sonra sizi.
Ay tamam sus of. Vallahi ben dayanamıyorum daha fazla burada. Hadi kalkın kalkın Gülizar'a gidiyoruz.
Anne hiçbir yere gitmiyoruz. E, hele o fırsatçının evine asla gitmiyoruz tabii ki.
Tamam iyi söylüyorsun, güzel söylüyorsun da başka çaremiz var mı kızım?
Evet var. Ben bir çözüm buldum tamam mı? Yakında çok parayla geleceğim.
Allah Allah, nasıl olacak bu şu?
Soru sormayın, bekleyin ve görün.
Oh, oh, dur bakayım sen bir dakika. Anne bak, senin bu kızın bir iş çeviriyor ha. Bana bak, ya söylersin bana ne iş karıştırdığını ya da ben de gelirim seninle öğrenirim kendim.
Abi bir kere olsun bana güvenin ya lütfen. Bir kere olsun hadi.
Kızım nereye gidiyorsun? Yol bilmiyorsun, iz bilmiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Ya ben, ben halledeceğim işte diyorum sana lütfen. Bir arkadaşımla halledeceğim tamam. Ve bir saate kadar geleceğim. Parayla geleceğim. Merak etmeyin hadi.
Tuğrul, ben bu delinin ipiyle kuyuya inemem. Al şunları bozdur da kendimize iyi bir yer bulalım.
Ya ne yapıyorsun anne ya? Ya bir dur bakalım ya, ne olacak ne bitecek, fevri davranma. Ya zaten üç parça bir şeyimiz kaldı. Tak şunu parmağına hadi. Hadi anne.
Fettah, ne yaptın, halledebildin mi?
Ha, öğrendim ben otelin adını. Levent'teymiş. Şimdi ben sana mesaj atıyorum, tamam mı? Kardeşim biraz bas, bas hadi.
Tamam, tamam. Dediğim gibi gerisi bende. Sen sakın Gülizar'a bir şey söyleme, paniklemesin.
Ya yok sen merak etme, bir şey demem. Sen de acele et. Gözünü seveyim. Hadi tek umudumuz sensin.
Tamam, kapat hadi, tamam. Hadi yürü, yürü.
Fettah, Fettah nerede görüntüler? Ne yaptın? Söylesene.
Kızım bir, bir tek dur tamam, bir nefes al. Al kardeşim.
Ya Suzi'm içerideyken ben ne nefesinden bahsediyorsun sen? Ben burada can çekişiyorum be. Hadi nerede görüntüler?
Hadi kolay gelsin. Ya Gül, görüntüler Murat'ta.
Ee, neden getirmedi?
E Murat iyi bir avukat bulmaya gitti Gülü. Bu Hüsnü amcayla olacak iş değil ya. Sağ olsun ilgileniyor, ediyor falan ama kapasitesi o kadar, tamam mı? Bize böyle daha dişli bir avukat amca ya da ne bileyim teyze falan lazım işte.
Fettah sen bir şey geveliyorsun ha. Ne oldu? Ne oluyor? Benden bir şey mi saklıyorsun? Bir şey ters mi gitti? Söylesene. Ne oluyor?
Kızım Murat gidecek, avukatı bulacak, sonra savcılığa gidecekler. Mevzu bu kadar Gülü ne?
Ya ama nöbetçi mahkeme var sabah ya. Ya yetişmezse, yetişmezse Suzi'yi cezaevine atacaklar ya. Ya hem Murat kim? Murat kim? Ona niye onunla görüntüleri veriyorsun sen?
Kızım.
Biz avukat bulamıyor muyuz Fettah?
Ya Allah Allah ilgileniyor çocuk ya Gülü, ne yapalım?
Allah Allah kendini ne sanıyor bu be?
Sakin ol, gel sarıl bakayım bir ortakçına ya. Bir hırçınlaştın sen, sarıl. Sarılalım bir atalım kötü elektriğimizi ya.
Of. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.